Kalp Yarası dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak? Tüm merak edilenler analiz videomuzda. Videolarımın devamı için kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayınız. Yeni bölüm ile beraber çarpıcı gelişmeler bizi bekliyor olacaktır. Öncelikle Ayşe ve Ferit arasında engeller kalksın diyenler videomuzu beğensin de sayımızı görmüş olalım. Ayşe bu bölümde hamile olduğunu öğrenecek ve Ferit ile boşanma süreci son hız devam ediyorken Ayşe'nin bunu öğrenmesiyle birlikte Ayşe ikilemler arasına girecektir. Çünkü Ayşe ne yaptığının farkına varamayacak, Ferit'in ona güvenmemesi olayını asla aklından atamayan Ayşe onu unutma yollarını arıyorken bir de bu bebek olayını öğrendikten sonra aklı iyice karışacak ve olaylar iyice birbirinin içine girip çözülemeyecek bir düğüm haline gelecektir. Hande ise bu olayı öğrenmeden önce çok mutludur. Çünkü Hande o kadar emindir ki Ferit ile Ayşe'nin boşanmasından. Hande'nin bu emin olması Yaman'ı da çok korkutacak. Çünkü Yaman Hande'yi kaybettiğini düşünecek, endişelenecektir. Fakat son anda Hande'nin gerçekleri öğrenmesi Yaman'ı her ne kadar rahatlatıyor olsa da Hande'yi deliye döndürecektir. Peki sizce de Ayşe hamile olduğunu Ferit'e anlatacak mı, anlatması gerektiğini düşünüyorsanız videomuzu beğenin de sayımızı görmüş olalım. Bu şekilde videolarımın devamı için kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayınız.